Selamun aleyküm. Ben Gökmen Turunç. Kardeşim, siz hiç bir yetimin başını okşamadınız mı? Hiç yalnız kalmadınız mı? Hiç ağlamadınız mı? Hiç sızlamadınız mı? Hiç mi ananız babanız ölmedi? Herkesin bir derdi bir sıkıntısı var. Ben çiçek satar, geçimimi sağlarım. Tuttum Kuştepe'den geldim buraya. Gibilerinizde heykeli görüyorsunuz. Tuttum sarıldım. Tuttuğunuz benim adımı Show Haber'e konuşuyorum bunu. Bütün haberlerde duysun. Beni hırsız yaptınız. Ben bu heykeli çalsaydım metrobüse açık bir şekilde koyup da götürür müydüm? Beni herkese rezil ettiniz. Güzel hoş oldu mu? Ben gene hepinizden özür diliyorum. Benim adım Gökmen Turunç. Ben bunu aldım balkonumda sevdim, saydım. Kimseyle konuşmadım. Tek arkadaşım bu oldu. Zaten benim bir tane bile arkadaşım yok. Bakırköy'de yattım tam 4 kere. Bu 5. yatışım. Allah'tan diliyorum. Buna avanak diyorsunuz ya, avanak avni. Aslında avanak sizsiniz de farkında bile değilsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Show Haber'e söylüyorum. Beni bulun. Benimle artık ne gerekiyorsa iletişime geçelim. Saygılarım.